Hız sınırlandırıcı, önceden ayarladığınız bir hızı aşmamanızı sağlar. Fonksiyonu etkinleştirmek için, hız sınırlayıcı fonksiyonunu seçmek üzere bu düğmeye gerektiği kadar basın. Gösterge tablosunda bu ikaz ışığı, tireler ile birlikte gri renkte görüntülenerek hız limitörünün açık olduğunu ve bir hız sınırını hafızaya almak üzere beklediğini gösterir ve limitör hazır, açmak için ayarlayın mesajı görüntülenir. İstediğiniz hıza ulaştığınızda bu kumandaya yukarı veya aşağı doğru basın. Mevcut hızınız tirelerin yerini alır ve ikaz ışığı beyaza döner. Hafızaya alınabilen en düşük hız otuz kilometre bölü saattir. Hız sınırını değiştirmek için bu kumandaya, değeri artırmak için yukarı ve azaltmak için aşağı doğru basın. Hızı on kilometre bölü saatlik adımlarla değiştirmek için yukarı veya aşağı basılı tutun. Ayarlanan hıza ulaştığınızda artık hızlanamazsınız ve gaza bastığınızda direnç hissedersiniz. Eko modu etkinleştirildiğinde, aracın sınırlanan hızının yüz on beş kilometre bölü saati geçemeyeceğini unutmayın. Aracınızın hızlanma kontrolünü geçici olarak tekrar ele almak için, örneğin sollama yaparken, gaz pedalına sıkıca basabilirsiniz. Sollama yaparken gösterge panelinde hız sınırının sarı renkte yanıp söndüğünü göreceksiniz. Ayarlanan hıza geri dönmek için gaz pedalını bırakın. Ayarlanan hıza tekrar ulaştığınızda ekran normale döner ve hız sınırlandırıcı görevine devam eder. Bu kontaktöre basılı tutarak hız limitörünü trafik işareti algılama sistemi ile birleştirebilirsiniz. Bu durumda sistem, hız sınırlarını tanımlar ve bunları gösterge tablosunda görüntüler. Daha sonra tanımlanmış bir hız sınırı işaretini geçtiğinde aracın hızını otomatik olarak sınırlar. Trafik işareti algılama ile otomatik hız sınırı fonksiyonunu devre dışı bırakmak için bu düğmeye tekrar basılı tutun. Hız limitörünü beklemeye almak için bu kontaktöre basın.
Hız sınırlama hafızaya alınır ve gösterge tablosunda griye döner. Hafızaya alınan hıza dönmek için bu düğmeye basın. Hız sınırı beyaz renkte görüntülenir. Hız limitörü bekleme modundayken bu kontaktöre yukarı veya aşağı doğru bastığınızda hız limitörü yeniden başlatılır ve hafızaya alınan hız yerine mevcut hızınız uygulanır. Fonksiyonu tamamen devre dışı bırakmak için ekranda off yazana kadar bu düğmeye basın. Daha sonrasında gösterge ekranında sürüş yardımı devre dışı mesajı görünecektir. Gösterge tablosundaki gösterge ışığı söner ve kaydedilen hız silinir. Kontak kapatılmadan önce off modu seçildiğinde, aracın bir sonraki çalıştırılmasında hız sınırlayıcı işlevinin varsayılan olarak etkinleştirileceğini unutmayın. Bu işlevin ek bir yardım olduğunu ve sürücünün tetikte olma ihtiyacının yerine geçmemesi gerektiğini unutmayın. Trafik koşullarına ve etrafınızda olup bitenlere her zaman dikkat edin.